Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Valorant'ta size geçenlerde yaptığım bir içeriğin Bind'daki versiyonunu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak E yeteneğimizi buraya atacağız tur başlayınca. Bu <laughs> ya geride koyduğum için geriye bakıyor.
Botu geri çekiyorum.
Şuradan koyduk mu? Bu hem buradaki A girişine hem deki ne demek ya? Hem de hamamdaki girişi engelleyecek. Sonra bir alarm bot yeri. Hemen geliyoruz. Hop. Olmadı. Hop, aynen. Şuraya atıyoruz. İnsan gelirken burayı görmeyecek ve hop hasar yiyecek. Şuraya kadar. Sonra hemen. Sonra mesela şu çok güzel bir şey. Tabi atmayı becerilirse aşırı güzel. Hemen atma taktiğini söylüyorum. Oradan E'mizi koyduk. Buraya geldik. Şuraya cross'umuzu ver. Yani tam nasıl anlatayım? Tam şuraya hedeflendik veya daha aşağıda olabilir. Şöyle attık, zaten aynı yere gidiyor. Ama ben şu tam şunları bir patlatayım hemen. Hemen açıkça gösterelim. Tamam. Buraya geldik. Tam o beyazın bitme noktasına geldik ve bu bizim ne işimize yarayacak? Hemen
Sarmal bomba çıktı.
giriş engelleniyor. Mükemmel bir bomba.
Sarmal bomba.
Buralara girmez. Hiç denemeye gerek yok. Ama şununla şunun kombosu direkt ölüm bu arada.
Sarmal bomba çıktı.
Baksana, ikisi de çünkü şuralara kadar etki ediyorlar. Bak mesela bu pus. Mesela karşı takım. Ah, bu olamaz. Karşı takım çok pusuyor da bak, pusuyorsa da
Sarmal bomba çıktı.
bu burayı da etkiliyor. Çok güzel yani. Sonra hemen. Ha, bunlar çok basit. Mesela şu böyle attım.
Sarmal bomba çıktı.
Bu buradan belli bir yeri girilmesini engelliyor. Şimdi hemen istiyorsanız benim taktiklerim bu kadardı. Ama yani gördüğünüz gibi aşırı şey taktikler işlevsel. Buraya atıyorsun. Mesela buradaki diyelim ki şuraya da bir alarm bot. Buradaki kırıldı. İşte şurada iki tane var diyelim, tamam mı? Pıt pıt pum dönüyorlar falan böyle. Ya da şurada bir tane, orada bir tane. Pum böyle. Hem bu iki tanesi hem ikisi de böyle kutuların, yani o duvarların arkasına geçiyor. Şuradaki kutunun arkasına, buradaki duvarın arkasına geçiyor. Sonra hemen uzatmadan geçelim B'ye.
Botu geri çek. Bot
Geldik B'ye. Şimdi Çok ama çok basit bir taktik. İnsan zıplarken buraya dikkat etmez, değil mi? Atlarken illa belli bir hasar yer. Sonra duvar burada açılıyor. Burada atabileceğimiz şurası var. Ha, bunlar çeşitlendirilebilir mesela. Bunun gibi. Bu ikisi de duvarların arkasını etkiliyor. Bu arada. Mesela şuraya biri pusmasını istiyorsanız hop şuraya kadar adamın çıkmasını sağlayacaksınız. Attığımız bombayla. Kalkan çekemiyormuşuz. Olsun. Gene kolay bir şey. Şuraya atılan bir C yeteneği buraya kadar etkiliyor. Genellikle de oyuncular uzundan, çok az canım kaldı. Uzundan bakacakları zaman hem buraya ya da buraya kuracaklardır. Bunların kurmalarını engelleyebilirsiniz. Sonra yine en kolay Killjoy taret yeri. Sonra şurası var mesela. Bu biraz daha böyle hem buraya hem de buraya. Mesela buradaki adam şunu yaptığında mesela ya da atladığında hem taret duracak. Taretle uğraşırken sen de bunu 2 HP'm kaldı. Açacaksın ve adam belli bir miktar hasar yiyecek. Ya da az önce attığımız gibi işte şuralara bombalar atacaksınız. Buradan geçiş olmayacak. Anlatmama umarım gerek yoktur. Çünkü bir hasar daha yesem öleceğim. Sonra mesela buraya Q kurabiliriz. Mesela buraya kuracağımız bir Q gelip buradaki adama atlayacak. Buraya attığımız bir bomba da, buralara attığımız bir bomba da fazlasıyla hasar verecek. Mesela <laughs> çok saçma değil mi ya? Böyle bir yerlere atılması falan. Bak mesela buraya kurulmasını istemiyorsanız bir orası var. Bir de şurası var, böyle hafif gizlenmeli. Gizlenmeli daha doğrusu. Burası pek etki etmiyor. Niye burayı gösterdim anlamadım. Yani bu açığa kuracaklarını düşünüyorsanız gelin. Şuraya hop. Aa, az önce tekte attık. Olmuyor şimdi. Bana inadın olmuyor. Aynen de bana inadın olmuyor ya. Üf, çok kötü. Aynen. Ya da bak şurası var. Az önce bulduk. Hop. Bu da her yere iş etkileyecek. Bu daha da geniş bir alanı etkiliyor. Nasıl? Şuraya veya şuraya attığımız için Daha büyük bir alanı etkiliyor. Şimdilik yani bendeki taktikler bu kadardı ama hepsi gördüğünüz gibi hepsi işlevsel yani. Mesela şuraya atacağım bir bombotu diyorum. C yeteneğini hiç kimse tahmin edemez. Şuraya atacağım bir E yeteneğini veya buraya genel tahmin ederler. Veya buraya atacağım bir E yeteneğini kimse tahmin edemez. Veya şuradaki Q, C hiç kimse tahmin edemez. Yani benimkiler az ve bunun şeyi az ve öz gibi ama tam anlamı az ve çok işlevsel yetenek yerleri diyorum. Neyse. Bu bölüm de buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.